Diğer kutsal kitaplar ikinci sorusu, Kur'an-ı Kerim'e eşit midir? Yani müsavi midir? Kur'an-ı Kerim niçin ilk peygambere inmemiştir? Kur'an-ı Mucizül Beyan, Allah kelamı olması itibariyle bir yönüyle diğer kitaplara müsavi. Çünkü hepsi kelam sıfatından geliyor. Fakat bir yönüyle ekmeli mahlukat Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gelmesi ve beşerin tekamül etmiş bir cemaatine inmiş olması ve İsmi Azam'dan gelmesi hususuyla Kur'an-ı Kerim diğer kitaplara müsavi değildir. Bunu şöyle bir misalle arz edeyim size. Benzetmek olmasın. Bir devirde insanlar mesela küçük bir odada yaşıyorlar. Bu küçük bir odada yaşayan insanlar için yirmi beş voltluk bir elektrik lambası kafidir. Onun ışığı altında otururlar, dikişlerini dikerler, yemeklerini pişirirler, yerler yeter onlara. Ama bir devirde bu topluluk, bu kalabalık mahşeri bir hüviyet arz ederse, bir oda değil bin tane oda dolusu olursa, o eski mumun ışığı artık kafi gelmez. O eski mumu ne kadar yükseltirseniz yükseltiniz, yirmi beş mumluk bir elektrik lambasının esasen vereceği ışık size minimumu maksimumu bellidir bunun. Elektrik düştüğü zaman nasıl olur, yükseldiği zaman nasıl olur, yandığı zaman nasıl olur, söndüğü zaman nasıl olur, bellidir bu. İşte onun oynadığı nokta sadece minimum ve maksimum arasında olur. Fazla bir şey veremezsiniz. Yani hiçbir zaman size yüz mumluk lamba ışığını veremez o. Çünkü o zamanki o müptedi cemaati o kadar bir lamba lazımdı. Allah Celle ama lambadır, elektrik lambasıdır, aynı kutsiyettedir, aynı fabrikadan çıkmıştır, aynı tezgahtan geçmiştir ama onlar için o kadar lazımdır, o kadar lütfetmiştir. Mahşeri hüviyet iktisap eden kalabalıklara gelince onlara belki bin tane projektör takmak lazımdır. O projektörle ancak o cemiyet hayat-ı içtimaiyesiyle alakalı işleri tanzim edebilir, tedbir edebilir, yürütebilir. İşte belki kitapların nezaketine uygun bir misal olmadı ama şu anda aklıma gelen misal olması itibariyle Efendimiz'den evvel nazil olan kitaplarla Peygamberimize nazil olan Kur'an-ı Kerim arasında böyle bir şey var. Biri yirmi beş mumluk onlar için yeterli bir lamba ise kafi ama aynı malzeme kullanılmıştır. Yani istese o zat onu da çok büyük bir şey yapardı. Fakat biri daha sonra mütekamil cemaatlerin kitabı olması itibariyle daha fazla ışıklı, daha fazla nurlu yaratmıştır. Bunun tasavvufi ifadesi, her peygamber bir bakıma has bir ismin gölgesinde seyri sülûk yapmış, ilerlemiş, terakki etmiş, tenvirat ve irşadatını o istikamette yapmıştır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ise Esma-i Hüsna'nın mazharı.
Ve her ismin azam mertebesinin mazharı. Her ismin tecellide bir azam mertebesi vardır, bir de tecellide, ismin kendisinde değil, dun mertebesi vardır. Mesela hayat mevzuunda bir solucanda tecelli eden hayat durumuyla insanda tecelli eden hayat durumu arasında sera ve süreyya farkı vardır. Mesela yerde emekleyen basit bir canlıdaki hayat, Allah'ın Hay isminin zuhuruyla Hazreti Cibril-i Emin'de tecelli eden hayatın zuhuru tamamen başkadır. Öbürü yeriyle bile münasebeti yoktur, alakası yoktur. O kadar o kadar az bir hayata, bir lema hayata mazhardır. Hazreti Cibril ise Kur'an'ın nasından anlıyoruz işaretinden, ayağını bastığı yer dahi hayattar oluyordu. Adeta Cibril hayat fışkırıyordu. Onun içindeki ayağını bastığı yerden Samiri bir avuç toprak aldı, buzağının ağzına attı ve buzağı bağırmaya başladı. Hayat fışkırıyor Hazreti Cibril'de. Vahyi semavi de esasen o alemin hayatının ifadesidir. Bu mevzuda tabi meseleyi daha fazla tamik etme, umum cemaatin istifade edeceği mevzu olmadan çıkarır meseleyi. İşte Cibril'in hayat seviyesinde bir hayat zuhuru nerede? Bir solucanın hayat seviyesinde hayat zuhuru nerede? Ama her ikisi de hayattır. Her ikisi de Allah nazarında mukaddestir. Birine azam derecede hayatın tecellisi diyoruz, öbürüne azam derecede değil diyoruz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Esma-i Hüsna'nın hepsi, hepsinin azam derecesine mazhardır. İçiyle, dışıyla, maddesiyle, manasıyla, kalbiyle, ruhuyla, bütün letaifiyle tabir caizse Allah affetsin, özenilmiş, bezenilmiş, yapılmış, ahseni takvime mazhar edilmiş bir zattır. Kur'an-ı Kerim de işte buna inen bir kitaptır. Ve onun cemaati de o güna bir cemaattır. Binaenaleyh bariz bir fark zuhur eder her iki kitap arasında. Bir de diyor ki Kur'an ilk peygamberlere niye inmedi diyor. Mesela ilk peygamberlerin cemaati, biraz evvel arz ettiğim misalden yine yürüyerek diyelim, bir kabile hayatı yaşıyorlarsa, seviyeler, içtimai seviyeleri ilk mektep talebesi ise, ilk mektep talebesine felsefe dersi verme mahiyetinde Kur'an-ı Kerim'i onlara inzal etmek Allah'ın hikmetine aykırı düşerdi. İlimler ve fenler tekevvün ve tedevvün edecek. Kainatı anlayacaksınız ve bütün bunların ifadesini Kur'an'da bulacaksın. Bir böyle kitap, bir de basit kabile hayatının tanzimi ile alakalı. Diğer peygamberlere inen kitaplar gelişememiş daha fikirleri. Herhalde o iptidai cemaatlere Kur'an gibi mütekamil bir dersi vermek manasını anlayamayacaklardı. Kaldı ki on dört asır evvel nazil olan Kur'an-ı Kerim'in çok hakaikini, hususiyle kevni hakikatlarını, nübüvvet ve haşre müteallik hakikatlarını biz ancak bugünkü müelliflerimizin anlattığı şeylerin ışığı altında ancak anlayabiliyoruz veya yarısını anlayabiliyoruz.
Demek ki o devirde daha anlayış çok basitti. Cemaatler rüştünü erememişlerdi, bülûğ çağına gelememişlerdi. Hazreti Muhammed devrinde ise sallallahu aleyhi ve sellem cemaatler bülûğ çağına geldiler. Milletler rüştüne erdiler. Kur'an-ı Kerim gibi her bakımdan mükemmel böyle meseleleri komprimeler haline getirmiş, İsmi Azam'ın mazharı bir kitap, bu cemaatin kitabı olacaktır. O cemaatlerin kitabı olamaz.